Merhabalar, Gören Otoservis'ten Taha ben. Akıllı debriyaj montajımızı tamamladığımız aracımızla yine karşınızdayız. Şu an test sürüşünde olduğumuz aracımız artık ADS'li. Aracımız 2012 1.6 GDI benzin LPG'li motora sahip Hyundai iX35. Bizlere şehir dışından geldi. Akıllı debriyaj sistemi montajımızı tamamladık. Şu an test sürüşündeyiz ustamızla beraber. Manuel vitesli aracımız artık yarı otomatik sürüş konforuna sahip. Vites geçişlerimiz sorunsuz ve sıkıntısız, gayet güzel bir şekilde geçiyor. Müşterimize hayırlı olsun. Sizler de ADS ile ilgili merak ettiklerinizi bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden sorabilir. Deneyimi yaşamak için Uluyol ve Küçük Sanayi şubelerimize uğrayabilirsiniz. Ayrıca gönderi bildirimlerinizi açarak yeniliklerden ve kampanyalarımızdan haberdar olabilirsiniz.